Merhaba değerli dostlarım. İki hadis-i şerif arz etmek istiyorum. Bu hadis-i şerifi Adi bin Hatim rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Adi ibn Hatim'in radıyallahu anhu semi'tun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yekulu İttekun nare velev bi şikka temretin femen lem yecid şikka temretin fe bi kelimetin tayyibetin. Sadaka Resulullah. Adi bin Hatim'in rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Bir hurmanın yarısını ikram etmekle bile olsa cehennem ateşinden sakının, şayet sizden biriniz buna da muvaffak olamayacaksa hiç olmazsa bir kardeşine onu memnun edecek güzel bir söz söylesin. Buhari Edeb 34. Diğer bir hadis-i şerifte ise Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah ibn Mes'udin radıyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hassanu envalekum biz zekati ve davev merzakum bis sadakati ve e'iddu lil belai eddu'ae. Sadaka Resulullah. Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmektedir. Zekatını vermek suretiyle mallarınızı koruyup takviye edin. Hastalarınızın tedavisinde sadakanın belaları def ediciliğini de değerlendirin. Bela ve musibetlere karşı da her zaman Allah'a duaya yönelin. Rabbim zekatımızı, sadakamızı hakkıyla veren, insanlara faydalı olan, bencil olmayan insan olmamızı, mümin olmamızı nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.